Başla.
Başlıyor.
Evet. Muhammed gelsene. Evet, herkese merhaba. Öncelikle kanalıma abone olup o zil işaretini, abone butonunu kırın. Kırın. Hadi yumruklayarak. Hadi hep birlikte kıralım. Hadi. İlk önce ruh çağırmak için böyle yapıyoruz. Şimdi ben kamerayı alacağım. Nisa ile Muhammed deneyecek. Şimdi yapıyoruz. Başlıyoruz. Şimdi altına da asker koymak gerekiyor. Onu unutmayın. Bir de korkusu olanlar izlemesin lütfen. Sonra korkuyorlarmış. Hadi şimdi ben alayım kamerayı. Ni Nisa. Evet, aldım. İlk önce Rocco'dan bir tane hap alması gerekiyor. Herkese gösterelim. Bunu zaten herkes sever. Sonra bunu alıp açıyoruz. Dur açalım. Aç. Neyse aç sen şunu. Aç.
Ah, biraz zor oluyor arkadaşlar.
Şimdi, evet. Biz bundan yemiştik.
Ah, evet, bir tane hapımız kalmış burada. Zaten bir kutuda bir tane veriyorlar.
Değişik bir hap kalmış.
Hı hı.
Şimdi hele bunları ben webmail'den aldım. Siz almayın bunları sakın. Şu an yediriyorum. Dişlerini geçiriyoruz şu an. Şu an bu burada kalsın, tamam. Bakın bu böyle. Şimdi, şimdi askerin düşmemesi lazım. Başlayalım. Hadi başlıyoruz.
Şimdi E,
Dolduk. Yaptık. Bekledik.
Y yedi.
Yenmiş. Bakın yenmiş. Midesi de yok ki. Nasıl yiyecek? Anlamadım.
Evet, bir de dişleri kan gibi.
Evet. Sanki beni yemiş. Şimdi evin etrafını gezeceğiz. Hareket etmiş bu. Bu tarafa bakarken yönüşü bu tarafmış. Ama sonra değişmiş. Ona bakacağız.
Kafası da dönmüş arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi bakıyoruz. Burada bir şey var.
Ne olmuş?
Ayı ölmüş. Neresinden gelmiş? Buradan.
Evet.
Pençelemiş. Baksana izi var. Ne yapacağız ya?
Baksana şuraları bile kan. Evet arkadaşlar.
Buraları da koyalım mı? Koyduk. Umarım hareket etmez. Gittik şu an biz.
Evet arkadaşlar, şu an gözümüzden bir şey kaçarsa hemen bize söyleyin.
Ama bozulmuş.
Evet.
Gelirse sıkarım.
Kapı çaldı, ben bakacağım.
Tamam. Biz de gelelim. Ha, bir şey oldu.
Dur.
Gelin arkadaşlar.
Bekle. Şimdi o gelebilir. Bekle. Bekle azıcık bekle. Dur. Azıcık bekle.
Hayır. Arkadaşlar. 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 Burada videoyu kapatın.
Kamerayı ver, kamerayı ver. Kamerayı ver. Kamerayı ver.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu, bu.